Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Irak'ın kuzeyinde bulunan Hakurk bölgesinde 31 Ekim 2021 tarihinde yol emniyeti görevini icra ederken bölücü terör örgütü mensuplarıyla çıkan çatışmada yaralanarak hastaneye sevk edilen piyade sözleşmeli er İslam Çiftçi şehit düşmüştür. Aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve Türk milletine başsağlığı dileriz. Sayın Başkan, Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada 24 Temmuz 2015'ten bugüne kadar Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil toplam 32.835, bu yılın başından itibaren ise 2360 terörist etkisiz hale getirildiği, Ekim ayında ise yurt içinde ve sınır ötesinde 279 teröristin etkisiz hale getirildiği beyan edilmiştir. Terör örgütlerine karşı yapılan etkin ve kararlı bu mücadelede Türk Silahlı Kuvvetlerimize, Emniyet Teşkilatımıza ve tüm güvenlik birimlerimize Yüce Allah'tan muzafferiyet diliyor. Allah'ın izniyle terörün kazınacağı günlerin yakın olduğuna inanıyoruz. Sayın Başkan, Cumhuriyetimizin 98. Yıl dönümünü kutladığımız 29 Ekim 2021 tarihinde 13 yıllık aradan sonra kültür ve sanatın çağdaş mimariyle buluştuğu Atatürk Kültür Merkezi'nin açılışı gerçekleştirildi. Yaklaşık 3 yıllık bir inşa sürecinden sonra 1000 kişilik konferans salonu, 285 kişilik sinema salonu, 250 kişilik oda tiyatrosu ve kütüphane gibi çok amaçlı salonlara sahip olan Atatürk Kültür Merkezi, Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayacağımız 2023'e giden süreçte yeni haliyle milletimizin kültür ve sanat alanında cazibe merkezi olacaktır. Atatürk Kültür Merkezi'nin metruk bir halden çağdaş ve donanımlı bir hale kavuşturulması sürecinde
Tamamlayın sözlerinizi, buyurun devam edin.
emeği geçenleri kutluyor, milletimize hayırlı olmasını diliyoruz. Sayın Başkan, geçtiğimiz gün Ticaret Bakanımız Sayın Mehmet Muş tarafından açıklanan ihracat rakamları bizleri memnun etmiştir. İhracat değerleri geçtiğimiz yılın Ekim ayına göre %20,2'lik artışla 20,8 milyar dolar seviyesinde gerçekleşmiştir. Bu değerle geçen ayki Cumhuriyet tarihinin en yüksek aylık ihracat değeri tazelenmiştir, yenilenmiştir. Ayrıca son 12 aylık ihracat değerimiz olan 215,7 milyar dolar ile yeni bir rekor kırılmıştır. Cumhuriyet tarihinin en yüksek ihracat rakamlarını görmeye başladığımız bu süreçte dış ticaret açığının azalması, Karadeniz'de bulunan enerji rezervlerinin işlenmeye başlamasıyla enerji ithalatının azalacak olması ve her türlü dış baskıya rağmen savunma sanayinde %70'lere varan yerli ve milli üretimin artması, kendi kendine yeten bir ülke olması
Devam ediniz.
Türkiye'mizin 2023 hedeflerine güçlü adımlarla yürüdüğünün göstergesidir. İnanıyoruz ki küresel pandeminin ekonomide yol açtığı olumsuzluk dağılacak, ekonomimiz çizilmek istenen bunalım tablosunu ortadan kaldırıp milletimizin refah seviyesini yükseltecektir. Sayın Başkan, Türkiye'de ve dünyada her yıl binlerce evladımız lösemi hastalığına yakalanmakta, küçük bedenleriyle uzun, hassas ve bir o kadar da zorlu bir tedavi sürecine girmektedir. Lösemi tedavi edilebilen bir hastalıktır. Lösemi tedavisi gören evlatlarımızın moral ve motivasyonunun sevgi ve ilgiyle yüksek tutulması çok önemlidir. Çünkü umut ve sevgi bu hastalığın en büyük ilacıdır. 2-8 Kasım haftası Lösemili Çocuklar Haftası'dır. Özellikle bu sene maskemi atarım, hayalime koşarım mesajı ile farkındalık oluşturulmaya çalışılmaktadır.
Sözlerinizi tamamlayın lütfen.
Bu vesileyle içerisinde bulunduğumuz Covid-19 sürecinde tüm vatandaşlarımızın bu mesajı dikkate alarak maskelerden kurtulup hayallere koşulacak bir ortam için aşı, maske ve temizlik konusunda daha hassas olmalarını temenni ediyor ve 2-8 Kasım Lösemili Çocuklar Haftası'nın toplumumuzda daha fazla farkındalık oluşturmasını diliyor. Hastalıkla mücadele eden çocuklarımıza acil şifalar diliyorum.